Bak babam on beş senedir felçli yatıyor. Ben vururum tehmiyi. Bacım gel al babamı git. Bacım vuruyor. Kardeş elin oğlu bakmıyor. Ya bacım bana ne şeydisin elin kızı bakmıyor. Ben dört tane çocuğumu bırakayım bu babam için. Bir daha ben tehmiyi çakırım babam gidiyor. Atmayın beni diye yavrum dışarı. Bacım diye elin oğlu kardeş koymayın. E bu yandan gelirim karı babam. E ben ya beni bırak ya baban. E felçli. E bez parası şu parası. O seksen doksan milyon aylık masrafı. O da koymuyor. Ulan o zaman AK Parti dedi ki durun. Baka da beş yüz, bakılana da beş yüz. Ulan babamın sakallarından tuttu bacım. Ben hayrını alacağım. Bacım hani elin oğlu koymuyor. Yok yok. Gece rüyasında görmüş ki kaynatıyı bakmak sevap. E tamam dedim bacım, e, sevapsa bir şartına götür.
Benim dışı katılım yok.
He, he bir şartına götür. Devletin verdiği beş yüz bakan beş yüz bakılan bir milyar bana hayrı sen. Yok öyle olmaymış. <laughs> Ya e, o şekil olmay dedi bacım. Kardeş ikisi bir arada oluyor hayır.
Evet.
E ben kaldım burada nasıl edecek ya? Bizim karı da değil ben de rüyaya girdi. Kaynatamı bakacağım getir. E şimdi vermeye bacım nasıl edecek biri? Biri e dirim altı ay ben bakayım altı ay sen. Değil ki elin oğlu kızına ne mehrem. Babam ben bakacağım. Nasıl edecek bu AK Parti bana aşk koydu ya ben bakayım. Babamı niye verdi bacım götüreyim. Şimdi de iki bin birin birinci on sekiz ayın on sekizinde çocuğu şeker hastasıydı götürdüm fakülteye. Dediler fakültede olacak. sekiz yüz elli milyon yatırdım. Dedim müdürüm çıkartacak. Perşembe günü doğum yaptı. Cumartesi günü çıkacak. Müdürüm dedim sekiz yüz elli yatırdım. Ha onu. Ha neyse üstüne alayım. Git dedi evrakları getir. Getirdi ki altı yüz elli daha yatıracağım. bin dört yüz elli. Ya oğlum öyle dedi. Yoksa çocuğu vermem. Ya dedim benim dört kızdan sonra yirmi üç senede bir çocuğum oldu. Nasıl çocuğu vermeysin? Vallahi dedi öyle dedi bu mecbur. E biz de Bağkurluyduk. Bağkurlar dedi buradan bakılamayız. bin dört yüz elliyi neyse zorundan bulduk. Danayı dolu sattık verdik. Bir arsa alacaktım. altı yüz elli metrekare arsayı arkadaş dokuz yüz elli milyona aldı. Kelkit'te. E biz de tuttuk. Neyse.
Bu yanında öyle.
He. Kelkit'te e şimdi onun arsası yüz milyar idi. Bizim oğlan yüz altmış milyara geldi.
E kardeşim yüz altmış milyara bir çocuk olur mu? Geçen sene gitti iki bin dokuzda.
AK Parti dönemi.
iki bin onda işte. He iki bin onda. Koşu yolunda karıya ameliyat ettirdim. Kalp ameliyatı.
AK Parti döneminde mi?
He. He AK Parti döneminde. Tırın tırın tesbihi sallayarak gittim geldim, kuruş masraf yok. Ben sağı solu tanımam kardeşim, ben falan edimiş, filan edimiş, şu edimiş. Ben AK Parti'yi bilirim. Bana bu lazım. He. Şimdi adam falan oldu, filan oldu. He. La şimdiye kadar neredeydiniz babam on beş senedir kapının etrafında yatıydı, felçliydi. He?
He.
Neredeydi şimdiye kadar? Babam doksan yedide oldu, doksan altıda felç oldu. doksan altı. Neredeydi şimdiye kadar?
Allah razı olsun AK Parti'de.
He. Ya tabii kardeşim yani kanun. Şimdi yok falan yok. Ben onu bunu bilmem. Ben çok gördüm onu bunu. Bu kadar.